Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle para kazanmanın yeni bir yöntemi, sarımsak, soğan artık neyse ondan toplamayı göstereceğim. 26 gold Garlic ismi, Garlic diye yazıyor, 26 gold. Ondan önce Harvester üstlerimizi takmamız gerekiyor. Harvest skill'i veren üstler var ya bize. 5 tane ondan takacağız. İsterseniz potion yapabilirsiniz daha fazla oranı arttırmak için ama ben şu anda öylesine video çekmek için paramı harcıyorum. Birkaç harvesting üstü başı alıyorum. Dandiklerinden seçeceğim. Tier 3'lerden. 199'a koymuş. Ben bunu almam abi. Çok pahalı. Şimdi şunları locklayalım. Geliyorum. Bu arada tier 3'ü ucuz dedim. Buradan ucuza buldum 35K'ya. Şimdi ben Garlic'in fiyatını da göstereyim size. Garlic. Garlic. Sarımsak herhalde bu. 27 gold arkadaşlar. Bunun farmını göstereceğim. Evet, bölgeye geldim. Bir sürü arkadaş da burada topluyorlar. Ben şimdi garlic toplamaya çalışacağım. Bir 15 dakika bir farm yapayım. Bölge olarak da haritanın burası. Ya şu bölgede bir sürü garlic var. En çok da burada yapıyorsunuz. Everfall'un solunda. Ben biraz toplamaya başlayayım. Farm yaparken kaç dakika olduğunu vesaire söylerim size. Ben bu bölgede garlic toplamaya başladım da yaklaşık bir gold'dan satılan flintler de çok fazla var. Burada herb'leri beklerken, yani bu mavi çiçekleri beklerken topladıktan sonra dönerken daha doğrusu bu flintleri de toplarsanız yine paranıza para demezsiniz. Ama bizim için 26-27 gold'luk garlic'ler önemli. Biraz çıkarayım, göstereceğim. Evet, burada farm yapıyor çocuklar. Biz de yapalım. Herkes eşit dağılsın yani. Benim şeyim daha güzel olduğu için herhalde daha iyi. Bakın bir tane garlic düştü. 2 oldu. 3 oldu. 70 gold kastım ya. Bir dakikada. En fazla bu bölgede çıkıyor. Tek yapmanız gereken hani burada mesela fiberde topluyorum ama önemli olan garlic'ler zaten. 4 tane garlic 20 gold'dan zaten 80 gold para ediyor. Yani 20 diyorum, 26 olur, serverınızda daha fazla olur. Bu bölgede garlic'ler çıkıyor. Bunları toplayabilirsiniz, berry'leri de. Bu garlic'lerle ne yapılıyor? Yemek yapılıyor. Buff'lı yemekler ve çok satılıyor. Bunları satarken de isterseniz Windsward, Everfall gibi yerlerde satabilirsiniz. İsterseniz de farklı bölgelerde satabilirsiniz. Ama dediğim gibi ucuzdan, benim gibi böyle ucuzdan 30 gold'dan falan %3.4 harvesting itemleri veren şeyleri alın. Ben biraz daha toplayayım. Yani çok güzel para kasma yolu bence. Şu anda keşfedilmeden gelin. Yani ben şu an farm noktalarını biraz daha öğreneyim. Daha fazla toplarım zaten. Burada toplayan arkadaşlar var. Bir de şey deneyeceğim.
Burada zaten çıkıyor garlic. Şimdi burada gördük 4 taneden bir tane garlic çıktı. 3 tane garlic çıktı zaten. Bakalım benim bildiğim bir yer var. First Light. Bir de oraya bakacağım. Oradakilerden de garlic çıkıyor mu? Çünkü bazı haritada, maplerde bazı şeylerde farklı oluyor. Yani her herb'den garlic çıkıyor mu onu merak ettim. Çıkmıyorsa ona göre oraya da geçebilirsiniz. Yani belki bildiğiniz herb yeri vardır. Orada da takılabilirsiniz. Yani bir de burada insanlar garlic'in nereden çıktığını bilmediği için ucuza 26 gold'dan para veriyorlar. Yani burada bu konuyu aslında biz değerlendiriyoruz para kazanmak için. Adam garlic'in nereden çıktığını bilmiyor. Bir sürü herb toplamış ama harvesting itemleri giymemiş. Aynı zamanda bu garlic'ler ton görevi için de satılıyor. Yemek yapıyorsunuz ya, o yemekler için de satılıyor. Hiç ölmeyecek bir farm yani. Ben şimdi bunu yeni öğrendim. Zaten ben de farmlarım müsait zamanlarda. Para kasmak isteyenler hemen buralara gelsin. Şimdi First Light'taki benim bir farm yerim vardı. Herb'lerin çıktığı genelde. Orada çünkü 4-5 kişi vardı. Yine topluyordun ama 5 dakika yaptım farm. 5 dakika bile geçmedi. 5 tane topladım yani. Çok fazla toplayamıyorsun. 100 gold falan yaptım neredeyse. Bakın burada daha fazla var. Acaba bu herb'lerden düşecek mi? Merak ettiğim o. İnşallah bundan garlic düşer. Bak buradan nutmeg düşüyor. Garlic düşmüyor abi. Buradan nutmeg diye bir şey düşüyor. Yani dediğim gibi yine o bölgede kasmamız gerekiyor o zaman. Çünkü bakın kaç tane topladım. Bir tane garlic bile düşmedi. Nutmeg'ler düştü. Cinnamon da var. Nutmeg ve cinnamon farmı. Şimdi bunlarınkine de bakayım ben. Bunlar da belki para ediyordur. Garlic'i Everfall'dan topluyoruz. Orada farm yapıyoruz. Gece saatleri, boş saatlerde giderseniz en çok farm yapılan yer. Şimdi biraz daha burada toplayayım. Yani burada her bölgenin kendine has vermiş olduğu özel şeyler var. Burada garlic vermedi bana şu anda. Diğerinde zaten 5 tane falan topladım diğerine. 5-6 tane topladım. Garlic verdi. Şu anda bakın garlic yok. Dil atıyor mesela. Biraz öncesinde farklı bir şey atıyordu. Şimdi dil diye bir bitki atıyor. Hyssop diye atıyordu galiba. Şimdi dile çevirdi. Evet arkadaşlar, şimdi ben 5 dakika farm yaptım. Gerçekten 5 dakika yaptım. 5 tane çiçek topladım. Adam olduğu için toplayamadım ama. Misal kısmına gelelim. Bizim Cinnamon'la mesela Brasil'lere bakalım. Gel abi, çok ucuza satıyor. Brasil pek para etmiyormuş aldığımız şeylerden. Berry toplamıştık. Berry yine 0.15 diyor. Alırım diyor. Sell diyelim abi. 8 tane satalım.
Şimdi bizim için önemli olan garlic abi. Cinnamon. Cinnamon da çok para etmiyor. Coconut tutmamıştı zaten. Bakalım başka dil vardı. Dil de çok para etmiyor. Yani farm'a değecek şeyler değil bunlar. Ben sadece merak ediyorum. Garlic mesela adam 6K'ya sell demiş. Ama baya garlic yazacağız. Bakalım 6K'ya koymuşlar mı? Kimse 6K'ya koymamış. Çünkü onlar sellciler. Buradan direkt bunları satabiliyoruz arkadaşlar. 26K ben 5 tane yapmışım. 100 gold. Yani 5 dakikada 100 gold kasıyorum. Bunu düşünün 1000 yaptığınızda ne kadar para ediyor? 25 gold falan ediyor. 25K falan ediyor herhalde. Olay bu arkadaşlar. Everfall'daki gösterdiğim bölgede garlic toplamanız. Orada topladığınızda parayı çok rahat kasarsınız. Ben de deneyeceğim. Server'ınız boşsa, server transferi de düşünüyorsanız boş bir serverda oraya da 1000 tane yapıp 25 gold'u kasabilirsiniz çok rahat. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.